Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Fatma Şahin.
وزير العائلة السيد فاطمة شاهين.
Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Sayın Ömer Dinçer.
وزير التعليم التركي البروفيسور الدكتور التركي السيد رجب طيب أردوغان.
Allah'ın selamı Suriye halkının üzerine olsun.
أقول سلام الله على شعب سوريا.
Allah'ın selamı Suriyeli gençlerin, Suriyeli hanımların üzerine olsun. Allah'ın selamı Suriyeli mazlum, mağdur çocukların üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu topraklar sizin kardeşlerinizin topraklarıdır. Siz kardeşlerinizin yurdunda kendi evinizdesiniz. Ekmeğimizi, çadırımızı, battaniyemizi sizlerle paylaşıyor olmanın iftiharı içindeyiz. Allah'ın izniyle bu sıkıntılı günler geçecek. Biz Suriye'nin an be an, gün be gün zafere doğru ilerlediğini görüyoruz.
Kahraman Suriye halkının namusu için, şerefi için, istiklali, hürriyeti ve istikbali için ortaya koyduğu direnişten en az sizler kadar gurur duyuyoruz. Bu haklı mücadeleniz bugün ya da yarın, belki yarından da yakın zafere ulaşacaktır. Suriye'de haklarını alma mücadelesi veren, istiklaline kavuşma mücadelesi veren Suriye'nin kendi halkına, o direnişçilerine terörist diyen Suriye rejiminin dal kavukları devlet terörü estiriyor. Adama sormazlar mı? Şu ana kadar altmış bin insanı öldürdün. Bunlar hep terörist miydi? altı yüz bin Suriye vatandaşı şu anda Suriye dışında, bunlar terörist miydi?
ألا يسألون ذلك الرجل الظالم؟ فإن هناك ستمائة ألف من إخوانكم السوريين قد لجأوا إلى خارج سوريا، أهؤلاء كلهم إرهابيين؟
Adama sormazlar mı? yedi yaşındaki çocuğun on yaşında ayağı kopan çocuklar terörist miydi? Kardeşlerim, hüzünlenmeyin. Yeis içinde olmayın. Sabredecek ve sabrın sonunda inşallah selamete kavuşacaksınız. Unutmayın, men sabera zafera. Ne yazık ki oğul Esad, baba Esed'in zulmünü, onun katliamlarını geride bıraktı. Oğul Esed kendi halkına zulmetmekte babasını kat be kat geçti. O sadece Hama Humus'ta zulmetti. Oğul Esed Suriye'nin tamamında zulmediyor.
Baba Esed bu dünyada hesap vermeden hesabını ahirete taşıdı.
إن الأب أسد قد مات ورحل إلى الآخرة وسيحاسب عليه في الآخرة،
Ama inşallah oğul Esed Suriye halkı karşısında, Suriye halkının adaleti karşısında er ya da geç hesaba çekilecektir. Şam'daki bu gayrimeşru rejim Suriye'nin işgal altındaki toprakları için bir kez olsun mertçe tavır sergileyemediler. Düşmanlarına karşı mertçe karşı duramayanlar şimdi kendi halklarına karşı namertçe zulüm sergiliyorlar. Hiçbir zulüm ebedi olmaz, kalıcı olmaz.
ولا أحد يستطيع أن يبقى إلى الأبد بالظلم.
Er ya da geç bu zulüm sona erecek. Bu zulmün hesabı Suriye halkı ve hak tarafından sorulacaktır. Milletçe dualarımız sizinle.
إخواني الأعزاء، نحن كشعب تركي كلنا ندعو من أجلكم ودعاؤنا معكم.
Milletçe kalbimiz sizinle. Ve sizlere diyorum ki La tahzen innallâhe ma'ana. Hüzünlenmeyin, mahzun olmayın. Muhakkak Allah bizimledir.
تركي السيد رجب طيب أردوغان على خطابه.
Dostuma her köşesi cennetin, ezilir yerler için bir başkadır benim.
Saygıdeğer Suriyeli kardeşlerimiz, sizlere